Full sistem Two Brothers takıyorum abi. Oğlum ses nasıl? Ses nasıl birader? Kafayı yersin. Serseri ya. <laughs> Arkadaşlar bizim normallerle işimiz yok. Eyvah! Zor mu? Zor mu?
Yok kolay. Ona baktım da kolay, çok kolay. Bir şey diyeceğim, bunun kafası nerede? Gezecek o.
Çantada. Merhaba motorcu kardeşlerim. Uzun zamandır benden beklediğiniz video ile karşınızdayım. Bana defalarca dediniz ki Eker abi egzoz tak, egzoz tak. DM kutuma giriyorum, egzoz. YouTube yorumlarıma bakıyorum, egzoz. Aga şimdi artık Eskişehir'de de tanınmaya başladım çok şükür. Takipçilerim yanıma geliyor. Bana diyor ki Eker abi ne zaman egzoz takacaksın?
Sen ölmeyi bayılmak mı zannediyorsun ulan? Oğlum ölümüne mi susadın sen?
Beni Instagram'dan takip edenler bir iki hafta önceden bilecekler benim egzoz taktığımı. Sadece YouTube'dan takip eden arkadaşlar ise 2-3 hafta sonra göreceksiniz abi. Anında haberdar olmak istiyorsanız mutlaka beni Instagram'dan takip edin. Ekmek almaya giderken bile story atıyorum desem yeridir aga. Headers'ı gördüğünüz gibi CBF'ini arkaya bağladık abi. Peki tüp nerede? Tüp çantada. Şu an sırtımda bir çanta var. Çantanın içinde tüp var. Abi Eker yaptı mı böyle yapar. Yok çakma egzozmuş, yok bilmem neymiş, yok Tiger'mış. Hayır. Full sistem Two Brothers takıyorum abi.
Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Şu an sıfırını almaya kalksanız 12.000 lirayla 13.000 lira arasında geziyor.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Şu hayatta yapmam dediğim çoğu şeyi yaptım aga. Bakın en basit örnek. Başkasının motorunu kullanmam. Takipçilerim istedi, 1000 RR CP ve Hayabusa kullandım. Biliyorsunuz videosunu attım. Daha sonrasında dedim ki kendi motorumu kimseye vermem. Hasan abi ve Ceyhun abiye güveniyorum sürüşüne ama prensip olarak vermiyordum kimseye. Mesela YouTube'la uğraşmıyor olsaydım hayatta bu egzozu takmazdım kardeşim. Net. Takipçilerim isterse yaparım abi. Bu arada benzinim bitti lan. Giderken bir benzin alalım. Zaten egzoz taktıktan sonra herhalde birazcık gazlarız.
Yalnız var ya, headers'ı çok iyi bağlamışlar. Hiç kıpırdamıyor lan. Hani motorumu sevip de diyordum ya. Miyav de evladım, miyav de. Ya benimki kedicik. Miyav de miyav. Güzelim benim. Şimdi bu makine kükreyecek aga, kükreyecek. Sırf makine benimle konuşsun diye full sistem aldım. Tek problemimiz uzun yol olacak. Uzun yolda ne yapacağız bilmiyorum aga. Susturucu çözeriz artık. Egzoz aldıktan sonra dedim ki Mustafa abi ve Hasan abiye, egzozu uzun yoldan sonra takacağım. Temmuz'da ve Ağustos'ta uzun yol yapacağım için dedim ki o sürelerde üstümde olmasa iyi olur. Sonra Mustafa abi dedi ki ya gülüm dedi, sen bu egzozu takipçilerin için almıyor musun? Evet. O zaman niye Eylül'e kadar bekleteceksin? Çok mantıklı. Hasan abi bir de ben egzozu takarım deyince dedim tamam. Bu egzoz takılacak aga, yapacak bir şey yok. Grup gezilerine de başlayınca haliyle benden egzoz isteyecekler. Hani nerede egzoz diye. Zamanı gelmiş. Çıkayım mı direkt?
Alırız ya sonra.
Tamam. O zaman motorun birazcık soğumasını bekleyelim. Ondan sonra takalım bakalım. Başımız belaya girecek.
Çok sıcak hala.
Kanalcı sökelim, biraz daha beklesin o zaman.
Aynen. Değil mi ya?
Yalnız radyatör sıkıntı çıkaracak gibi ha. Allah öyle gözüküyor sanki.
Arakolda deneyeceğiz hacım.
Olmazsa?
Sökeceğiz. İndireceğiz suyu ne varsa.
Allah'ım ne kadar normal bir şeymiş gibi söylüyorsun ya. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Ne oldu?
Radyatör sökeceğiz.
Diğer tarafta
Vallahi. Geçmiş olsun arkadaşlar. Saat kaç şu an?
Ya 12'ye kadar yolu var. Sıkıntı yok.
Aynen. 8'i 20 geçiyor şu an.
8:20 geçiyor. Makine cehennem. Alevli ya makine.
Dokunsana.
O, abi benim makine ateşli, ben söylemiştim zaten.
A few moments later.
İniyor mu?
Tutuyorsunuz mu?
Evet. Haydi bakalım iniyor.
Slow motion müzikle indireceğim.
Mission Ya arkadaş bu ne ya?
Mis. Ağır değil mi?
Kafası çok güzel gözükmüyor. <laughs>
İnşallah bir daha gerek duymam ona. Feyzir'e benzemedi mi?
Asıl böyle çalıştıracağım bu makineyi.
Abi traktör gibi çalışmaz mı ya?
Buradan alev çıktığını görürsün.
Çatır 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 çatır.
Denememiz yok mu?
Yok.
Yok yok.
Niye? <laughs>
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ben çalışırım, çok çalışırım. Hiçbir şey olmaz. Çat çat yani çok ince bir ses çıkıyor. Çat çat çat. Böyle. Çek.
<laughs> Eyvah.
Oraya bağlamadık ya. Egzoz takma ya. Egzozu takma, boş ver.
Hiç gerek yok değil mi?
Hiç gerek yok. Egzozla işimiz ne, böyle varsın ya.
Çok fena çıkıyor sesi, bir şey söyleyeyim mi?
Ulan var ya, kalbim güm güm nasıl vuruyor.
Tüpü takalım mı?
Şunu bir şöyle takalım da. Önünü belli olsun. Böyle duracak bu.
Ya son zaman motorları böyle çıkarıyorum. Egzozu buraya gelecek arkadaşım ya.
Yok abi. Bence böyle daha güzel.
Gelecek kardeşim ya. Gelecek ya. Hiç gözüm alışmadı ya. Hiç alışmadı ya.
Böyle daha sempatik duruyor. Uzun bir egzoz olsaydı almayacaktım zaten.
Sempatik olmayacak. Canavar olacak. <laughs>
<laughs>
Hasan'ın kafa çalışmadı, dur.
Çalıştırıyoruz mu?
Lan dur bana şimdi.
Dur dur dur, ben çekeceğim.
Eyvah! Alet var ya, yemin ediyorum muhteşem olmuş.
Alet lanet.
Alet dehşetül vahşet.
Lanet.
Abi.
Ses nasıl tatlılaştı ama.
Vallahi çok güzel oldu ya.
Cıyıltı ses.
Ay.
Mum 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 yapmaya başladı. Ne oldu?
Adam şimdi var ya elinde
Kalbim güm güm vuruyor yemin ediyorum.
Heyecan mı yaptın şekerim?
Bu kadar mı fark eder?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Çok yakışıklı durdu egzoz ha. Vallahi çok yakışıklı durdu.
Karbon bir de ya. Bak dur. Bunu motoru da vurmak da sevap bir haşlayacaksın, kırbaçlayacaksın ya adamı. Taser gibi olmuş lan o.
Ben vallahi aynısını demedim mi?
Buradan taser yemin ederim.
Vallahi aynısını söyledim.
Oradan direkt taser geldi gözüme.
Aman. Eyvah! Sese bak.
Ses, ses.
Efsane.
Ses, ses abi her zaman için.
Ses efsane, çok bayıldım. İnşallah ceza yemeyiz.
Çok güzel olmuş.
Hasan abi efsane ya.
Dinle, dinle. Dinle. Egzoz mu?
Şarkı gibi. Dünyanın en güzel şarkısı.
Evet, kesinlikle. Hatta otur başına dinle. Motoru koy, çalıştır.
Çalışsın. Aynen öyle.
Dinle. Dinle. Zevk alanı abicim, benim hastalığımız bu.
Kesinlikle. Vallahi hiç yapmayacağım bir şey yaptım, bakalım inşallah pişman olmam.
Neyine pişman olacaksın abicim ya?
Egzoz takmayacağım, takmayacağım.
Ya polisi gördüm, adam bağıttırma, bir şey olmaz. Otur sesi daha da yutturmamış. Duydun mu?
Ne?
Gitgide otur sesi yerine.
Evet.
Ama şimdi buna göre yapmaya çalışıyorum. Sen
Öyle çok da şey yapmıyor yani, rahatsız edici bir ses yok. Güzel değil mi?
güzel güzel. Yemez misin? Çok güzel.
Yok, alev atmıyor. Furkan.
A few moments later.
Egzoz takıldı. Dur, açma. Birazdan asfaltta görelim. Mahallede var ya bana bir küfür edecekler, bir küfür edecekler.
Hatırlıyor egzoz.
Evet. Sen patlattın zaten şurada.
Gazlayıp geleceksin mi, direkt gideceksin mi?
Vallahi bilmiyorum, beklerseniz şey yaparım. Yeter ki beklesin. Egzoz onda çünkü evi de bilmiyor. Allah'ım sese bak.
Çok zevkli bir şey.
Abi mükemmel. Aga sese bak.
Çok iyi, çok iyi. Dikkat et kendine.
Görüşürüz abi.
Kalma.
Of Allah'ım makine değişti lan. Sanki var ya motoru değiştirdim ha. Görüşürüz. Oğlum ses nasıl? Ses nasıl birader? Kafayı yersin. Beraberiz.
<laughs> Serseri ya. Makine çok güzel olmuş. Vallahi çok güzel olmuş. Hasan abinin eline sağlık. Hasan abi taktı. Gördünüz zaten. Vallahi efsane oldu ya. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bak yerde benzin var, dikkat edelim. Yağ da olabilir. Serseri ya. <laughs> Arkadaşlar bizim normallerle işimiz yok. Of, bir ses alayım be kardeşim. Ar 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 ar. Ne oldu? Bu size kısa bir video olacak. İlerleyen zamanlarda zaten full egzozlu video gelecek. O yüzden problem yok. Bol bol egzoz dinleyeceğiz bundan sonra. Ben istesem çıkardım da neyse. Şansa da yağmur atıştırıyor. Birazcık da görüntü verelim değil mi? Güzel bir gün oldu. Evet gençler, bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bundan sonra Egzozlu Eker'i izleyeceksiniz arkadaşlar. Bu gecelik benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.